Gökhan Bey, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Türkiye için en önemli organizasyonlardan birisi diyebiliriz Forum İstanbul'a. Türkiye geleceğini yeniden tasarlıyor temasıyla bugün kapılarını açtı. Siz de gelecekte yaşam ve fırsatlar konulu oturumda önemli açıklamalarda bulundunuz. Bu organizasyonun, bu tarz birleşmelerin Türkiye açısından, Türkiye'nin geleceği açısından önemi nedir?
Bu organizasyonun da 16. yılı bu sene. Bence gayet de başarılı gidiyor. Bakanların da kamunun da desteği oldu. Sayın Ekonomi Bakanı, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı da katıldı. Akıllı bir şehirler, çevre dostu binalar bizim sektörümüze de doğrudan alakalı olduğu için kamunun da desteğini rica ettik. Burada panelistler de onu anlattı. Bence gayet faydalı oldu. Ülkemizde de zaten bunun teşvikleri yapılıyor. Biraz daha bilincin artması için böyle konferansların iyi olduğunu düşünüyorum ben de. Biz de panelistlik son oturumda Haluk Bey'in yönettiği. Ben de orada Emlak Konut'un bu işteki bakış açısını az çok anlattım. Yeşil enerji, yenilebilir enerji kullanma zorunluluğu getirdi projelerinde. Çatılarda da güneş paneli kullanımı olayı oldu bildiğiniz gibi. Biz de uyguluyoruz şu anda devam eden projelerimizde.
Şu an Artaş İnşaat kaç projeye devam ediyor? Biraz sizden dinleyelim.
Şu an 10 projeye devam ediyor diyelim geliştirdiğiyle beraber. 3 milyon metrekareye yakın inşaat alanı var bu 10 projenin. Şirket olarak da 2016'nın son ayında tanıtmıştık 2017 stratejisini. Referandumu da beklemeden bütün bu projelere başladık. Yeni 3 projede dahil. Referandum sonrası özellikle de hızlandı bazı şeyler. İnsanların alım kararı da olumlu yönde oldu. O bekleme sürecinde aştılar diye düşünüyorum. 2 hafta önce de Katar'daydık. Körfez'de de tekrar böyle bize olan ilgi sürüyor. Zaten Katarların doğrudan çok ciddi yatırım var Türkiye'ye. Bence onları da iyi değerlendirirsek bundan sonra da İstanbul'un veya Türkiye'nin de hak ettiği yere geleceğini düşünüyorum.
Tabii Artaş İnşaat olarak referandum öncesinde tanıttığınız, inşasına başladığınız projeler aslında firma olarak sizin Türk ekonomisine olan güveninizi gösteriyor. Bunun bir diğer göstergesi. Tabii bu projelerde kaç kişi istihdam ediliyor? Rakam belli mi? Sizden öğrenelim.
Şu anda bizim mevcut şantiyelerde taşeron alt yüklenicilerle 6.000'e yakın doğrudan istihdam oluyor. Tahminim bu 2017'nin 9. ayında 10.000'i bulacağız. Biz de istihdama katkı olması açısından. Hiçbir projeyi de ertelemedik. Satışa çıkmakta da Haziran ayında çıkacağımız Ümraniye projesi de var. Bundan sonra da devam edeceğiz.
Önümüzdeki dönemin nasıl görüyorsunuz sektörde? Kısa bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
2017'nin sonuna doğru bana göre daha iyi olacağını düşünüyorum. Konut faizlerini de düşürüyor hükümet de destek olarak. Bence satışların bu mevcut yapı stoğunun da değişmesi satışlara da yeni projelere de olumlu katkısı oluyor. Mevcut yapı stoğunun da zaten eskimesi herkesin bildiği bir şey. Kentsel dönüşümün de bu yönde yeni bakanımızın da ciddi kanun değişiklikleri oldu. Kentsel dönüşümün önünü daha açacak. Bazı şeylerin çünkü hızlanması gerekiyordu. Mevcut geçmiş kentsel tasarım, kentsel dönüşüm yönetmeliğinde bayağı engeller çıkabiliyordu. Vatandaşları da belediyeler vasıtasıyla düzgün bu işi anlatarak şu anda onların da kafasına olumlu yönde girdiğini düşünüyorum. Çünkü çok talep geliyor bize de. Bu siteyi dönüştürelim adı altında. Tabii bazı mülkiyet sorunlarını veya belediye ile olan ilişkilerde çözen şirketler daha hızlı yol alıyor.